Merhaba, Lezzet Tarifem kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün çayın, kahvenin yanına iki üç dakikada hazırlayabileceğiniz sunumluk bisküvi topları yapacağız. Malzemelerimiz sırasıyla bir paket sade petibör bisküvi rondodan bu şekilde çekip un haline getireceğiz. Bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı, bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı pudra şekeri. İçine ayrıyeten çekilmiş ceviz veya fındık ekleyebilirsiniz. Ben bugün fındık ekleyeceğim. Tarifimize başlayalım. İlk önce eritmiş olduğumuz bir yemek kaşığı margarini ekliyoruz. Daha sonrasında bir çay bardağı sütü ekliyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Daha sonrasında bir yemek kaşığı toz kakao ve bir yemek kaşığı pudra şekerini ilave ediyoruz. Biraz da çekilmiş ceviz veya fındık ilave ediyoruz. Fındık ve cevizi de ekliyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz. İster sade bir şekilde sunum yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi Hindistan cevizi veya bu şekilde pasta süsüyle de süsleyip sunum yapabilirsiniz. Bir dakika kadar bu şekilde yoğurduktan sonra toplarımızı oluşturmaya başlayacağız. Bu şekilde yuvarlıyoruz. İster bu şekilde sade sunabilirsiniz. İster dediğim gibi üzerine Hindistan cevizi, pasta süsü ile süsleyebilirsiniz.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi üç dakikada bisküvi toplarımız hazır. Çayın, kahvenin yanına sunum olarak ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.